Silahlı Kuvvetlerine katılan kardeşlerimizin yemin töreni için toplanmış bulunuyoruz. Temsili askerlik uygulaması, Yüce Türk milletinin vatan sevgisinin bir göstergesi olarak dünyada ilk ve tek uygulaması olması nedeniyle daha da büyük bir önem kazanmaktadır. Temsili askerlik uygulaması kapsamında bugün kardeşlerimizin ve ailelerinin bir gün süre dahi olsa askeri ortamı yaşama ve bu hazzı tatmalarına imkan sağlamaya çalışılmış, aramıza katılan silah arkadaşlarımızın gönüllerinden geçen duygu ve düşüncelerini paylaşmak bize manevi bir güç katmıştır. Değerli aileler, sizler her türlü güçlüğe göğüs gererek ve hiçbir karşılık beklemeden çocuklarımıza destek olmaya ve onların hayatlarını kolaylaştırmaya çalışmaktasınız. Çalışma ve gayretleriniz her türlü takdirin üzerindedir. Ne mutlu sizlere ki yürekleri vatan sevgisiyle dopdolu olan bu gençleri bu yaşlara getirerek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin saflarına katılmasını sağladınız. Bizler, sizler ve arkadaşlarımızla böyle anlamlı bir günde birlikte olmaktan büyük bir onur ve gurur duymaktayız. Büyük fedakarlık ve özveriyle büyüterek yetiştirdiğiniz ve bir gün için bizlere emanet ettiğiniz evlatlarınız, enerjilerini Atatürk devrimlerinden almış, birlik ve beraberliğin en güzel sembolü olarak karşınızda gururla durmaktadırlar. Onları bugüne getiren siz, anne ve babalarını en samimi duygularımla kutluyorum.
Kızarsa bana.
Sevgili Mehmetçikler, bugün hatırası hayatınız boyunca anılarınızdan ve yüreğinizden çıkmayacak mutlu bir gündür.
Bir şey Hamza bir şey söyleyeceğim abi.
Biraz sonra sizler vatan ve millet uğruna sadakatle görev yapmak ve gerektiğinde canınızı seve seve vermek üzere mukaddes bayrağımız üzerindeki silahı tutarak ve omuz omuza vererek yemin edecek ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin silah arkadaşlığı saflarına katılacaksınız.
Bir şey Tamam bırak
Silah arkadaşlığı, vatan ve milletin bölünmez bütünlüğünü korumak uğruna düşünce ve istekleri bir bütün olarak aynı amacı korkusuzca uygulamak demektir. Edeceğiniz bu yemin her zaman her yerde karşınıza çıkan zorlukları yenmenize sizlere güç verecek, ömrünüz boyunca haklı gururunuz olacaktır. Yüce Türk milleti ordusunu sevgiyle bağrına basan bir millettir. Bu sevgi ve güven kalesi bize emanet edilen mirastır. Bu mirası muhafaza ve müdafaa etmek en önemli vazifemizdir. Andınız Yüce Türk milletine, kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerine, değerli ailelerinize